Siz sorun. Arkadaşımız e, ilgili arkadaşlarla e, o konuyu paylaşsın. Böylece çok fazla da zamanımız yok. Söz verdiğiniz için geldik. Çok ciddi bir e, program darlığı içerisindeyiz. Şimdi siz dayıbaşıysanız önce sizden başlayalım isterseniz kendinizi tanıtmak suretiyle.
Zaten
Kaç, iki tane mi dayıbaşı var şu anda? Şu anda burada iki tane mi dayıbaşı var?
Dayı başı.
Dayıbaşı mı?
Evet.
Kaç tane işçiyle geldin?
beş yüze yakın.
beş yüz. beş yüz tane işçi mi getirdiniz? Siz? beş yüz altmış. beş yüz altmış. Evet, başka dayıbaşı. Mahiyetinde kaç işçi getirdin?
beş yüz ama Beyler tarafındayız.
beş yüz Melen tarafı. beş yüz, evet.
Tamam.
Efendim?
Buraya getirdiğiniz
Buraya gelebilir miyiz?
Ha, şöyle isterseniz bir şey değiştirelim. Şöyle şöyle birer birer arayla efendim. Abi duydum, biliyorum ama bizim şu anda bir e, koşturuyoruz. Bu kayıtlı. Abi size abi yani bombayı yapmayı ama problem şey,
Çekiyorsun değil mi? Sigara arasına gitsek devamlı alacak mı?
Evet,
Onu ben gözetiyorum. Onu ben gözetiyorum. Sigara işini almıyorum. Sigara işini almıyorum. Rahat ol yani.
şey yapmıyoruz. Fren sistemi dolayısıyla e, yani dokuz dokuz bombayı çıkarsa inmez. Yani ama abi eğer yapabilirsek yarın sabah senin maçın.